Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile oynayacağız. İki videoyu aynı anda atacağım. Bir dakika. Lan neredeydi? Ha? Arena. Bir dakika, şu mühimmata bakmak istiyorum. İlk A K var. Tamam. Sorun yok. Efe var yanımda. Kuzenim.
Evet, ben var.
Bu çocuğun kanalına da abone olun. Efe Ankara Koç. Bana da bir destek çıkarın. P U B G videosunu yirmi altı görüntüleme almış. Size P- PUBG seviyorsunuz herhalde. Ben de P U B G çekeyim dedim. İki tane video atacağım bugün. Biri yolda, bu da yola hazırlanıyor.
Evet, yolluk yapıyor şu an.
Girdi. Girdi.
Ekmek falan topluyor. Yolluk yapacak.
yüz elli kişi, yüz kişiye girmedim.
O da arkadaşlar bize arkadaşlar atabilirsiniz.
kırk kişiliğe girdim.
Roblox, Brawl Stars, bilmem ne bilmem. Her Allah.
Birinci şansı bilmiyorum demek.
Allah.
Bir dakika.
Evet, devam.
Arkadaşlar pardon, az önce
Mikrofon ay şey şeyi açık unutmuş.
az önce bir mikrofonu açık unutmuşuz. Kaç kaç kaç.
Hile mi var? Nasıl lan lan seni?
Oğlum hileler niye buna girsin?
O da doğru.
Hileler yüz kişiliğe girir rank kasmak için.
Ama nasıl vurdular seni?
Lan
Nasıl tarıyor? Tar lan.
lan. Neyse bir şey olmaz.
Evet, ilk ilk elif günü olmazmış.
Allah Allah.
Bilmiyorum mu? Sen de hiçbir şey bilmiyorsun ha.
Ya bir kere daha bomba atarsam yeter lan.
Çıldırttınız abi.
Aha adam. Bir dakika. Sen beni öldürmüşsün değil mi? Hıyarın çocuk.
Ya.
İki oldu. Ah be. Ona vururken ben de vururum öyle. Bu sefer içeride bomba atacağım. Çünkü bunlar bizim tarafa geliyorlar. Arkadaşlarım on dörde beş yeniliyoruz. Bilginiz var mı?
Evet, çok güzel bir video. Kaybettim.
Ya yapma şunu ya. Uf. Yatıyorsun orada, bekle, sana güzel bir sürprizim var kankacığım.
Evet, çok güzel bir sürpriz.
Dur.
Bomba oyuncak. Oyuncak değil. Tehlikeli. Ünlem işaretiyle. Ben olsam seksen beş kilo.
Oğlum bunda seksen beş kill yok.
Ya oğlum.
Yaparsın.
Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Anlamıyor musun? Şaka yapıyorum.
Anlıyorum.
Bak.
Şakaların da.
Ş A K A. Anladın mı?
Susacağım mı?
Hayır. Ben niye aldım videoyu? Spikerlik yapayım diye.
Tamam sus, spiker istemiyorum.
Evet sayın seyirciler. Şu an yarışmacımız Yaşar bombayı attı. Yaşar. Evet Yaşar şimdi vuruyor.
Vuruyor, tarıyor, tarıyor. Kurşunlar baklava gibi.
Ah be.
Bak. Evet.
A K alacağım. Zaten A K'yi veriyorum.
Yok şu an başka silah.
A M dört var. Neyse. Tamam.
Evet atıyor. O da arkadaşlar.
Ya vurmayın şöyle. Bıktım yemin ederim.
Videomuza like atın. Abone olun.
Abone olun.
Yorum atın. Paylaşın. Benim kanalımda, abim kanalında videolarımıza like atın. Çok güzel ikisini seviyorum.
Leşimi çaldı bak, görüyor musun?
Neyse hadi bay.
Buradaki beni vurmasın, buradaki beni vurmasın. Gel şimdi, şimdi gel şimdi.
Ne yapacağım vurmasın? Oo, zıplayarak çaldı ve
Ölüş.
evet yarışmacımız Yaşar.
otuz üçe on sekiz. Biz çok kötü ezildik. Bir tane daha oynayacağım. Sizi bekleyin. Ben ya internet gitti, ne yapayım? Bir dakika.
Be careful! You're losing the game.
Oha, kaç kere headshot attım. Ya kaç tane headshot attım ya. üç seviye kask almış. Benim hassasiyetlerim şimdi.
Ne?
Ya bir dakika. Mal gibi. Lan bu niye böyle oldu? Neyse.
Aynen arkadaşlar boş ver.
Gel buraya, gel buraya. Yeter lan. Durup durup duruyor. Lan oğlum.
Abi iki tane leşi oldu. O yüzden dikkatli oynayın. Lan onlar... Aa ne biçim öldü? Ya oğlum nasıl ölüyorlar?
Ya.
Adam ne kadar?
Al bitti zaten. Ya bu videodan ben bir şey anlamadım. Bir tane daha yapacağım ya. Ama ilk önce şu hassasiyeti düzelteceğim.
Hiçbir şey anlamadım bundan.
Hassasiyet mi?
Ya
Hasta olmuyor musun?
göstereceğim biraz sonra. Aç dedim ha. Sanki bizde U C var da. Ona U C mi verir? Bir dakika, hassasiyet. Şuraya girelim.
Çok hasta oluyormuş arkadaşlar, o yüzden.
<laughs> Ya oğlum bir sus.
Ama komiklik yapıyorum, video çıksın. Senin kuş ellerini mi? Yani.
Sus lan.
Sus lan. Bu mu ya? Bu mu?
Dur dur, bu değil bu değil. Oğlum bir dakika, ben bulup geliyorum. Tamam arkadaşlar, düzelttim. Bu sefer de inşallah doğru düzgün oynarız derken tam alırken başladı ya. Hayret, bu sefer video acaba mı bilmiyorum ama çok çabuk başlıyor. yirmi dakika bekledim ben bunu, yirmi dakika başlaması için. Ben çok bekleyen bir insan değilim ama bekleyeyim dediğim ne olacak diye. Hadi hadi doğ hadi. Seni mi bekleyeceğim? A K ile oynayacağım.
Team match, let's go.
Haydi bizim takım, göreyim sizi.
The blue team has scored for the first time!
Lan göreyim değil demez. Aldılar. Ne yapıyorsun orada?
Kill!
O. Lan kaç tane vurdum ha? Yok, internet çekmedi o yüzden böyle oldu.
Reloading!
Ya şu yeleği alayım. Şurada duracağım. Benim asıl yerim burası. Sekmese güzel. Ananı avradım. Kaçışıyor. Abo. Sen beni yumrukla mı vuracaksın lan? Neyse ben öyle zaten devam edemem. Ya bomba atarken bile rahat yok ya. Bari bomba atarken rahat bırakın. Kardeşim insan. Ben hangi birinize bakayım? Neyse. İnsanı bomba atarken bıraktırmıyorlar ya. Sadece bomba.
Cover me!
Lan kilimi çaldı.
Cover me!
Canıma bakın canıma. Çıkarsa diye vurdum buradan.
Reloading!
Hadi bu.
Killing spree for the blue team!
Gelin lan buraya. Ağzını kırayım.
The blue team is in the lead.
Ya bana ne oldu ya? P U B G oynamıyor oynamayan mı? Güzel oynadım. Kısıtlama getireceğim. Brawl Stars'a kısıtlama getireceğim. Onu oynaya oynaya P U B G unuttum anasını satayım. Vallahi ya. Lan. Sağ ol kankacığım.
Cover me!
yirmi iki on altı yeniyor.
No mercy!
Güzel. dört beş aldım.
Reloading!
Gel, gel buraya.
Cover me!
Lan. Şuraya girip saklanacağım. Bir dakika, şunu almam lazım. Almazsam olmaz. İçimde kalır. Çık çık çık.
Enemy down!
Aldım aldım.
Reloading!
Şuraya gireyim. Oha. Nasıl vurdu ya? on yıldır P U B G oynuyorum. Tabii ki de desem inanmayın. Yalan. İnternetine ya. Ya başlayacağım internet. Sen de hep yatarak alıyorsun ha. Bakıyorum da yatıp yatıp duruyorsun. Yatma kardeşim yatma. Milletin rızkını yeme. Lan lan lan. Lan yumrukla yok, öbür adam mı? Bu mal neyin kafasını yaşıyor? Yumrukla vurmaya çalışıyor. Boş boşuna senden kill git. Bak bak.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Be.
Oha oha. Ya yatma lan, yatma lan. Kaç kere yatıyor, yattı arkadaşlar. Görmediniz, gördünüz siz de. Kaç kere yattı. Aya yolladım. Ananı avradını. Kendi attıklarım kendime geldi. Aa ölmüşüm ha. Oha adamın kolu gözüküyor.
Be careful.
Ya nereden sıkıyorsun ya?
You're losing the game.
The red team is about to win.
Öne geçtiler arkadaşlar. Lan. Geçirtmeyelim öne. Geçirtmememiz lazım. Bir dakika bana şunu verin.
Killing spree for the blue team.
Oh be. Ver şunu. Ama kankacığım kilimi çaldın. Neyse. Ne oldu? Ya of. Aha alacağız alacağız. Sonuncuyu da bombayla al alıyormuşum diyeceğim de.
Blue team victory.
Bizim adam vurdu. Öbür elde de altı, altı leş almıştık değil mi? Aynen. Oha yirmi dört leş almış. Bu ne lan? Çinli mi lan bu adam? Kaçından korona var? O da altı, ben de altı. Ne alaka? Beni niye sona koydunuz? Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.